YasarUniversitesi Açık ve Uzaktan Öğrenme Araştırma ve Uygulama Merkezi, eğitimde dijital dönüşüm süreç ve uygulamalarına yönelik araştırma ve geliştirme faaliyetlerini yürüten birimdir. Merkezin yapılandırılmasında tercih edilen açık yaklaşımının amacı, üniversitemizde üretilen bilgiyi topluma hayat boyu öğrenme uygulamalarıyla sunarak öğrenme konusunda seçebilme özgürlüğü sağlamak, uzaktan yaklaşımının amacı ise öğrenenlere neyi, nasıl ve nereden öğrenecekleri konusunda kendi sorumluluklarını alabilmeleri için farklı eğitim teknolojileri uygulamalarına yönelik çalışmaları gerçekleştirmektir. Merkezde yönetim ve planlama, içerik geliştirme, teknoloji geliştirme, görsel tasarım, post prodüksiyon, ölçme ve değerlendirme ile destek olmak üzere 7 çalışma ofisi, 150 metrekare tam donanımlı çekim stüdyosuyla analiz, tasarım, üretim, geliştirme ve değerlendirme faaliyetlerini destekleyecek teçhizat ve yazılımlar bulunmaktadır. Merkez bünyesinde yönetim ve öğretim tasarımı için araştırmacılar, sistemlerin sürekliliğini takip etmek ve geliştirmek adına sistem yöneticisi, öğrenme içeriklerinin üretiminden sorumlu eğitim içerikleri geliştirme ve yazarlık araçlarına hakim öğretim tasarımı konusunda deneyimli uzmanlar ve bu uzmanlara gerektiğinde görsel, işitsel ve video desteği sağlayabilecek tasarımcılar ve uygulama geliştiriciler bulunmaktadır.